Merhabalar. Hepimizin evlerinde muhakkak bayat ekmek kalıyordur. Onu değerlendirmek adına sizlere bugün bir tarif paylaşacağım. Gördüğünüz üzere ekmeğimi minik minik doğradım. İçerisine bir adet yumurta kırdıktan sonra kırmızı biber, tuz ilavesinde bulunuyorum. Ve çok az bir sütle hamur kıvamına getirmek adına ıslatıyoruz. Bunu daha sonra bir güzel yoğuruyoruz. Hamur kıvamı alıyor bildiğiniz bu ekmek. Hem değerlendirmiş oluyoruz böylelikle bayat ekmeğimizi çöpe atmamış oluyoruz. Hem de güzel bir kahvaltı menüsü, ara öğün, yani çocukların severek tüketeceği bir öğün çıkar, çıkarabilirsiniz bununla. Gördüğünüz gibi hamur kıvamını aldı. Yağlı kağıt sermiş olduğum büyükçe bir tavanın içerisine bunu pizza tabanı gibi yaydıktan sonra üzerine ketçap ilavesinde bulundum. Siz arzu ederseniz domates salçası, kekik de koyabilirsiniz. Şöyle kaşar serpiyorum alt tabana ki diğer malzemeler kaymasın diye. Ben sabah kahvaltılarında yapıyorum bunları. Çok güzel oluyor. Çocuklarım çok seviyor. Kahvaltı menüsüne uygun olacak şekilde malzemelerle içerisini süslüyorum. Sucuk, sosis, kaşar. Arzu ederseniz bunları yerleştirip zeytin koyabilirsiniz. Tabii çocuklarınız hangi malzemeleri daha çok seviyor, tercih ediyorsa ben onların sevdiği malzemeler bunlar olduğu için bunlarla zenginleştirdim. Bütün malzemeleri ekledikten sonra kısık ateşte alt üzerini kapatarak altı kısık ateşte bir güzel pişiriyoruz. Altı pişen pizzamızın son olarak kaşarını üzerine ilave ediyoruz. Ve böylelikle on dakika on beş dakika içerisinde bir pizza yapmış oluyoruz. Gördüğünüz üzere altında yanma yok. Gayet güzel bir şekilde pişti. Bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olduk. Hem göze hem mideye hitap ediyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bayat ekmeklerin çöpe atılmasını engellemiş oluruz böylelikle. Orada gördüğünüz gibi yağlı kağıttı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.